Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok lezzetli ve sağlıklı sebzeler ve meyveleri tanıyacağız. Hadi başlayalım. Bakın, bu yeşil ve küçük ağaç gibi görünen brokoli. Brokoli yemek bizi güçlü yapar ve vücudumuzu korur. Brokoli yemeyi sever misiniz? Bakın, bu kırmızı ve tatlı bir elma. Elmalar çok lezzetlidir ve vücudumuzu güçlendirir. Elma yemek dişlerimizi de sağlıklı yapar. Siz de elma yemeyi sever misiniz? Şimdi de turuncu ve çıtır çıtır bir havuç. Havuç yemek gözlerimizi güçlü yapar ve bizi daha sağlıklı kılar. Havucun tadını seviyor musunuz? İşte sarı ve yumuşacık bir muz. Muz bize enerji verir ve karnımızı doyurur. Muzun kabuğunu soyup yemesi çok eğlenceli değil mi? Şimdi de kırmızı ve sulu bir domates. Domates yemek vücudumuzu güçlü ve sağlıklı tutar. Domatesin tadını beğeniyor musunuz? İşte yeşil ve serinletici bir salatalık. Salatalık yemek bizi serinletir ve sağlıklı tutar. Salatalık dilimlerini sandviçlerinize eklemeyi sever misiniz? Bu turuncu ve sulu meyve bir portakal. Portakal yemek bize bol bol vitamin verir ve bizi güçlü yapar. Portakal suyunu içmeyi seviyor musunuz? İşte kırmızı ve minik bir kiraz. Kirazlar tatlı ve lezzetlidir. Kiraz yemek bizi mutlu eder ve tatlı bir atıştırmalık olur. Kiraz yemeyi sever misiniz? İşte kırmızı ve tatlı bir çilek. Çilek yemek bizi mutlu eder ve tatlı bir atıştırmalık olur. Çileğin mis gibi kokusunu sever misiniz? Bakın, bu yeşil ve uzun bir kabak. Kabak yemek vücudumuzu sağlıklı tutar ve çok lezzetlidir. Kabak çorbasını sever misiniz? Bugün birçok sebze ve meyve tanıdık. Onlar bize güç verir ve sağlıklı kalmamıza yardımcı olur. Siz de her gün sebze ve meyve yemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Merhaba minik dostlar. Sarı, güneşin parlayan ve sıcak rengidir. Sarı bize neşe getirir ve enerji verir. Sarı elbiseler, sarı arabalar, ay çiçekleri, muzlar ve parlak yıldızlar sarıdır. Sarı gördüğümüzde içimiz kıpır kıpır olur.
Selam minikler. Turuncu, kırmızı ile sarının birleşimi olan sıcacık bir renktir. Portakallar, balkabakları ve sonbahar yaprakları turuncudur. Turuncu bize enerji ve güç verir, tıpkı bir güneşin batarken gökyüzünü boyadığı gibi.
Merhaba arkadaşlar. Morun büyülü dünyasına hoş geldiniz. Mor, kraliyetlerin ve hayallerin rengidir. Lavantalar, üzüm taneleri ve gökyüzünde beliren gökkuşağının bir kısmı mordur. Mor, bize gizemli ve güzel hikayeler anlatır. Mor bize kötüler cadısını hatırlatır. Merhaba çocuklar. Bugün size neşeli ve enerjik bir renk olan kırmızıyı tanıtmak istiyorum. Kırmızı, kalbimizin rengi gibi sıcaktır ve bizi mutlu eder. Çileklerin, elmaların ve güllerin rengidir. Kırmızı aşkı temsil eder. Kırmızı gördüğümüzde enerji dolu hissederiz. Merhaba çocuklar. Yeşil doğanın ve baharın rengidir. Ağaçların yaprakları, çimenler ve tatlı elmalar yeşildir. Yeşil bize doğayı ve tazeliği hatırlatır. Ormanda yürürken ya da bir bahçede oynarken yeşilin huzurunu hissederiz. Yeşil bize doğayı temsil eden. Merhaba küçük dostlar. Pembe, tatlı ve sevimli bir renktir. Pamuk şekerler, çiçekler ve sevimli oyuncaklar pembedir. Pembe, bize sevgiyi ve neşeyi hatırlatır. Genellikle pembe rengini kızlar sever. Pembe gördüğümüzde kalbimiz ısınır.
Merhaba arkadaşlar. Gri, siyah ile beyazın birleşimi olan sakin bir renktir. Gri bulutlar, taşlar ve bazı kediler gridir. Gri, bize denge ve huzur hissi verir. Gri gördüğümüzde sakin ve dengeli hissederiz. Gri rengi en sevdiğim renklerden birisidir peki. Ya sizin en sevdiğiniz renk hangisi?
Selam minikler. Siyah, güçlü ve gizemli bir renktir. Gece gökyüzü, kömür ve bazı güzel hayvanlar siyahtır. Siyah bize korkutucu gelebilir ama çok güzel bir renktir. Siyah bize derinlik ve güç hissi verir. Siyah gördüğümüzde merak ve heyecan duyarız. Merhaba çocuklar. Beyaz, saflığın ve masumiyetin rengidir. Kar taneleri, arabalar, bulutlar ve gelinlikler beyazdır. Beyaz, bize huzur ve temizlik hissi verir. Beyaz gördüğümüzde kendimizi hafif ve özgür hissederiz. Selam arkadaşlar. Mavinin huzur veren dünyasına hoş geldiniz. Mavi, gökyüzünün ve denizlerin rengidir. Bu renk bizi sakinleştirir ve rahatlatır. Bulutlar arasında uçarken ya da denizde yüzerken mavi rüyalar kurarız. Mavi renk giydiğimizde bize özgüven getirir.